17 Nisan 2020. Domates piri Mustafa Bey'in yanındayız. Evet Mustafa abi. Admini geçen yılda diktin, bu yılda diktin abi. 2 yıldır en kötü arazim dediğin seranda şu anda 2 yıldan beri mevcut. Geçen yıl nasıldı, bu yıl nasıl oldu abi?
Şimdi geçen yıl Admini Erdemli'de son 3 yıldan beri yani pik şekilde yapan, satan bir çeşidin yanında denedik, diktik.
Evet abi.
Az dikmiştik ama dedik ki bu yıl biraz daha artıralım. Çünkü ilk yılında bir çeşidi bilemeyiz diye bu yıl seranın tamamını diktik. Ve şu anda da gerçekten müthiş. Erkencilik konusunda, tutum konusunda, hani boğum konusunda güzel.
Dikim tarihi kaç abi buranın?
28 Aralık.
28 Aralık. Kaç defa hasat edildi abi buranın?
2 sefer hasat yapıldı.
2 sefer hasat yapıldı. Abi bir de şu çift gitmiş herhalde.
Evet, çift.
Bir çifte sayalım, bir de tek tek bu göbekleri sayalım abi.
Şimdi abi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Çifte 15 göbek.
Evet.
Hemen şu yan tarafında
Şu da tek abi.
ve boğum arasına da dikkat abi.
Durmuş Bey.
Bu arada meyveleri üst üste dizmiş.
Evet, boğum arası da çok sıkı bir şekilde. Evet, bunu da sayalım. 1, 2, 3,